Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu söylememde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla sizlere kalmış. Evet arkadaşlar, şu anda bulunduğum yer KÜÇÜKBAHÇE, KARABURUN, İzmir'deyim. KÜÇÜKBAHÇE diyorum. Şu anda gördüğünüz üzere, hatta güneşin batımını da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu taraf kameranın olduğu bölge, yani gösterdiğim bölgenin ucu Karaburun. Ve burası hep açık deniz arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz dağın olduğu yer, yani şuradan şuraya, o büyük arkadaki dağ tepelik yer Sakız Adası arkadaşlar. Onun önündeki ada da Karaada diye biliyorum ben. İkisi de Yunanistan'a bağlı. Onu baştan belirteyim. Şurada bir tane gözetleme kulemiz var. Bunlardan Karaburun tarafında, yani bu tarafta ya iki ya üç tane var arkadaşlar. Yanlış bir bilgi vermeyeyim. Evet arkadaşlar, şu tarafta Çeşme tarafı, bakın. Şu kısımda, yani şu kısım olduğu yerler Çeşme tarafları arkadaşlar, bilginiz olsun. Genelde yük gemileri, bakın karşıda da var bir tane yük gemisi geçiyor gördüğünüz üzere. Bakın şöyle. Bakın Sakız Adası şöyle. Ta ki şuraya kadar Sakız Adası. Şu öndeki yerde Karaada arkadaşlar. Yunanistan'a ait burası. Ve burası da şu, yani açık deniz olduğundan gerek yük gemilerinin gerek yolcu gemilerinin geçiş noktası. Açıkçası bu taraf mı yurt dışına açılan yeri, yoksa bu taraf mı onu tam emin değilim ama burası bildiğim kadarıyla Çeşme tarafından e, Süveyş kanalına açılıyor diye biliyorum. Buradan da Karadeniz bölgesine gidiyor diye biliyorum. Yanlış bir bilgi olmasın arkadaşlar. Yani Karadeniz bölgesine giden yerler ve artı İzmir tarafına dolanacak gemilerin böyle gelip şu şekilde şu gemi büyük ihtimalle ya Aliağa Liman'a gidiyor veyahut da Alsancak Limanı'na gidiyor diye düşünüyorum. Yanlış bir bilgi olmasın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Denizini de gösterecek olursak arkadaşlar, dalgalı bir denizimiz var.
Daha fazla yaklaşıyor mu? Yaklaşıyor. Ve buranın denizi şöyle yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırayım. Dalgalı, soğuk bir denize sahip arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu arada buraya gelmek için de gerçekten ee, bayağı bir e, yolları kötü. Onu söyleyeyim. Yani yolları kötü. Yani ne taraftan geliniyor? İzmir tarafından işte Balıklıova'dan Küçükbahçe Ildır yoluna sapıyorsunuz. Tabi Ildır tarafına değil, Karaburun tarafına sapıp bu şekilde gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Küçükbahçe yeri. Küçük bir köy. Hatta şu arka tarafta köyün yerleşim yeri var. Burası bizim site. Genelde şurası deniz bakımından tenha ama e, koltuk diyoruz biz buraya. Dalgasız oluyor arkadaşlar. Böyle bir yer. Burada bakın şu gösterdiğim yerler, şöyle sabitleyeyim. Yalıkent dediğimiz site. Burası da Özlem Turu arkadaşlar. Bizim sitenin bir kısmı. Dağınık bir site bizim olduğumuz yer. Yani iki yüz kırk beş ada, iki yüz kırk altı, iki yüz kırk yedi gibi adalara ayrılıyor. iki yüz kırk dört ve iki yüz kırk üç ada burası arkadaşlar. iki yüz kırk üç adanın olduğu yer. Şöyle göstereyim. Burası iki yüz kırk üç ada. Şu tepenin arkası da arkadaşlar iki yüz kırk dört ada. Yani iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk beş şöyle iki yüz kırk altı ve iki yüz kırk yedi şeklinde ayrılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Bir de son olarak şu balık çiftlikleri ile ilgili de söylemek istediklerim var açıkçası. Burası daha önceden gerçekten denizli olsun, ee, çok temiz bir denizi vardı. Ama şu balık çiftlikleri maalesef, yani şurada var iki üç tane, şöyle göstereyim. Burada var.
Şöyle sekiz on tane, şurada var iki üç tane falan filan. Bu böyle gidiyor. Ve denizi acayip pisletiyor. Bir de bunun yanında şu yük gemileri, transatlantik yolcu gemileri gerçekten de e, sintreye de basıyorlar. Deniz o konuda gerçekten de çok kötü halde. Bilginin, onun da bilgisini vereyim. Daha önceden burası çok güzel bir denizi vardı. Ama gel gelelim şimdi eser yok desen yeridir. Sırf şu balık çiftlikleri ve gemilerin bastığı sintrelerden dolayı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.